26 ayı bitirdim Trabzonspor'da. 26 aydır Trabzonspor takımı ligin en fazla puan alan takımı, en fazla kupa alan takımı. Ve futbolun içinde inişlerin, çıkışların olduğu bir süreçlerde yaşayabiliyoruz. Beni aslında en çok yoran değerlendirme durumunu, değerlendirme derken durumu değerlendirme durumunu oluşturan iki tane müsabaka vardı. Karagümrük ve geçen haftaki Alanya maçı. Alanya maçı başlıyor. 7,5 dakikada 3 tane net pozisyon yakalıyoruz. Dönüyor ilk gol. Bir daha kırılıyoruz, bir daha kırılıyoruz ve çabuk teslim oluyoruz. Ben sporcu ruhu, Trabzonspor bu kadar kolay teslim olmaz. İki maç beni çok yormuştur. Ve bununla ilgili de değerlendirme yapacağım dedim. Sonrasında bir kere Trabzonspor Başkanı'na, yönetim kuruluna, Ertuğrul Doğan'a da ayrı bir parantez açayım. Verdikleri destek için çok teşekkür ediyorum. Artı kulübün içindeki oyuncular, oyuncuların geri dönüşleri, taraftarımız, sokaktaki insanlar, gösterdikleri teveccüh, saygı beni son derece mutlu etmiştir. Ben hiçbir zaman hayatımda vazgeçmedim. Vazgeçmeden de devam edeceğim. Ama bazı şeylerim, hassasiyetlerim de yok değil, var. 26 ay geçen geldiğimizdeki günden bugüne kadar. Ben de hem yarışırken hem geliştirirken ben kulübün her şeyle uğraşmak istemiyorum. Burası büyük bir kulüptür ve organizasyon, altyapıyla organizasyon yapmaya çalışıyorum. Yukarıyla organizasyon yapma. Ben CEO'su değilim buranın. Ben buranın teknik direktörüyüm. Ama ben gördüğüm bir şeyi en iyi şekilde Trabzonspor'da yapmak istiyorum. Ve buna da <clears throat> yönetim kurulu da başkan da destek oluyorlar. Bunu geliştirirken, geliştirmeye çalışırken ve yarışırken hassasiyetlerim var. Örnek veriyorum. 2 hafta evvel Giresunspor maçı. Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki. Akşamleyin sosyal medyada. Dün denemedim. Karıştırdım. O da sosyal medyada. Bunu kim veriyor içeriden? Takip ediyorum. Bulacağım. Biliyorum da. Trabzonspor. Trabzonspor büyük bir kulüptür. Herkes paçasını yapışamaz. Trabzonspor için hizmet vardır. Profesyoneller de dahil buna. Benim hassasiyetim bundan. Basın yok. Hiçbir şey yok. Antrenman yapıyoruz. Akşamleyin çıkıyor. Trabzonspor'a mı çalışıyorsunuz, rakiplere mi çalışıyorsunuz? Kim veriyorsa içeriden, kim yayınlıyorsa.
Bu sadece burayla ilgili değil. Profesyonellere dahil. İş mi yapacaklar? İlişki mi kuracaklar? İş yapılır. İlişkide nasıl bilgi veriyorsunuz? Kirli bilgi mi veriyorsunuz? Kendi menfaatleri doğrultusunda mı bilgi veriyorsunuz? Neye bilgi veriyorsunuz? Bu takım 26 ayda 3 kupa kazandı. En fazla puanı aldı. Olumsuzluklar olabilir. Oyunda bunlar inişler çıkışlar olabilir. Neden içinizdeki şeyleri çıkartıyorsunuz ortaya? Kime hizmet ediyorsunuz? Bir şey hizmet edilecek yer var. Kurum ve Trabzonspor. Hepimiz profesyoneliz. Bir gün buradan gideceğiz. Geçen konuşmalarımda da söyledim. Bugün buradan giderken Özkan Sümer gibi, Ahmet Suat Özyazıcı gibi iz bırakmak istiyorum. Onun için hassasiyetim çok fazla. Bununla ilgili sonuna kadar gideceğim. Trabzonspor'un menfaati için sonuna kadar gideceğim. Burada sonuç da almak, yarışmak ve doğru bir şekilde hareket etmek istiyorum.